Bingöl'ün Genç ilçesinde seyir halindeyken plastik hammadde yüklü bir tır alev aldı. Olay, gece saatlerinde Genç Bingöl Karayolu'nda meydana geldi. 55 PJ 512 plakalı tırın sürücüsü, henüz belirlenemeyen bir sebeple dorse kısmından yükselen alevleri fark etti. Sürücü, aracı yol kenarına çekerek durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Ekiplerin hızlı müdahalesi sonucunda yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında tır kullanılamaz hale gelirken, yangının çıkış sebebini belirlemek amacıyla inceleme başlatıldı.